Arkadaşlar 4. bölümden herkese merhabalar. Arkadaşlar otistik Poyraz yine otistiklerine başladı.
Sevgilim aşkım.
Ya arkadaşlar şimdi ben bunu...
Yok hayır, ne sigara içiyorsun lan? İndir lan alkolü. Annene söylerim he. Sigara içme.
<laughs> Arkadaş. Poyraz! Niye soyunuyorsun oğlum?
Zıkkım içiyor.
Niye soyunuyor?
Ne san?
Arkadaşlar soyunuyor bu şu an duvar.
Duvar azıcık üzülüyor.
Yo arkadaşlar bu daha demin duvarın arkasında üstünü başını çıkardı hep ya.
Sen döversen görürsün.
Çıkardın mı?
Sen çıkardın ya.
Tabi tabi aynen aynen aynen.
Kim kim döverim.
Nah. Anladım.
Sen daha kası görmemişsin hayatında.
Neyi görmemişim? Alli Alli. Alli'nin gücü.
O karakter yeni mi geldi lan?
Evet, yeni gelen karakter Alli var ya, dedim ya sana.
Bot karaktermiş.
Ne bekle bot. <laughs> Senin canını yüze indirdi adam.
Ultiyi iyi kullansam ya. Allah kahretsin, ultimi yanlış kullandım.
Lan bu Alli nasıl bir şey? Suyun üstünde yüzdü lan.
Durmaz yerin ya. Ha, 2 dakika ben çıkıyorum.
Niye kanka?
YouTube'da paylaşıyorsun.
Nasıl transfer videosunu görüp huzurlu bir şekilde uyudum. Sabah uyandığımda Beşiktaş'ın Milan'ın forveti Tammy Abraham'ın
Bay bay arkadaşlar.